Vajinal doğum ve sezeryen doğum idrar kaçırma problemi üzerinde farklı etkiler yaratır. Her ikisi de elbet ki farklı etkiler yaratır. Vajinal doğum fizyolojik bir doğum olması nedeniyle belli bir sayıda belli kurallara uygun şekilde yapılırsa idrar kaçırma problemini çok fazla artırmaz. Ama üç veya dörtten fazla doğum olduğunda bu tip idrar kaçırma problemleri sıklaşır. Sezaryen normal doğuma göre idrar kaçırma açısından daha avantajlıdır. Ama tekrar burada da sayı önemli. üç veya daha üzeri sezaryen ameliyatıyla doğum yapanlarda da idrar kaçırma probleminin arttığını görmekteyiz. Ama bu hiçbir zaman için yanlış bir mesaj vermeyelim. Hani idrar kaçırma problemi olmasın diye sezaryene yönelme şeklinde düşünmemek lazım. Normal kurallara uygun bir doğum her zaman için daha sıhhatli olacaktır. Merak ettiğiniz soruları Canped sosyal medya kanallarından iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.